Selamünaleyküm değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Bugün neredeyiz? Bugün Biga Çeşmealtı'ndayız. Çeşmealtı Denizaltı'nın Denizaltı sitesinin hemen yan tarafında. Denizaltı sitesiyle Nef projesinin arsaların yani villaların olduğu bölgenin tam ortasındayız. Buralarda yan yana olan 320'şer metrekare arsalarla birleşik olan bir yer ve resmi kadastro yoluna cepheli. Denize de 500 metre mesafemiz var. 500 metrede Marmara Denizi'ne mükemmel bir deniz havasıyla denize girebileceğiniz mükemmel bir arsamız 320 metrekare. Ve buradan denizaltı sitemiz hemen arkamızda, büyük bir sitedir. Hemen ileride Bozlar ve Engin Kent siteleri mevcut. Bakın hemen karşıda Denizaltı'nın camisi mevcut. Denizaltı camisinin hemen arka tarafındayız ve burada da şurada da göreceksiniz palmiye ağaçları falan yapılıyor. Nef projesinin yapım aşamasında olan güzel bir projesinin tam içindeyiz. Onu da drone zaten göreceksiniz. Ve denizaltı sitesinin hemen yan tarafından şöyle ben alayım. Aracımızla bakın hemen arsamızın hemen içindeyiz. 320 metrekare bu arsa. Burada da gördüğünüz hemen arka taraf denizaltı sitesi ve denize de 500 metre mesafemiz var. Ve burada da bakın hemen şöyle de geçelim. Şuralarda da hemen Nef projelerin olduğu güzel yatırımlık arsalar. Ve burada karşıda bakın palmiye ağaçlarının yapılma aşamasında ve Nef projesinin hemen kepçeleri falan orada. Projeleri açık ve Çanakkale'de aşağı yukarı yarım saat 45 dakika bir mesafemiz var. Burada neler var? Hastane projeleri var, hızlı tren projeleri var. Her türlü proje ve yatırımlık 3-5 sene sonra buraları hiç kimsenin alamayacağı fiyatlara uçacak fiyatlar. Ve denizaltı sitesinin hemen arka tarafındayız. 320 metrekare ve karşıda da Karabiga gözüküyor. Çeşmealtı'nın Çeşmealtı mahallesinin hemen denize yakın denizaltı sitesinin ve Nef projelerinin tam ortasındayız.
Ve yerimiz bu şekilde. Şurası hemen gördüğünüz, burası resmi kadastro yol. Resmi kadastro yola. Burası da arsanın tam içinde aracımız. İçine kadar geldik. Burası da ileri doğru. Tabi buralarda yol olacak, villalar olacak. Yatırımlık bir bölge. Mükemmel bir yer. Denize 500 metre. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Gayrimenkul firma yetkili gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul firma yetkili gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.